Merhabalar, hepinize iyi günler diliyorum. Ben Naci Bayat. 1980 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nda Fen Bilgisi Öğretmeni olarak göreve başladım. 25 yıl hizmet ettikten sonra emekli oldum. 2006 yılında Tekden Eğitim Kurumları'nda göreve başladım. Şu anda Tekden Eğitim Kurumları'nın Yıldırım Beyazıt Kampüsü'nde okul öncesi, ilkokul ve ortaokulda kampüs müdürlüğü görevini yürütmekteyim. Türkiye'de markayız, güçlü bir eğitim kadrosuna sahibiz. Başarılarla dolu bir mazimiz var. 2024 LGS sonuçlarına göre öğrencilerimizin %85'i nitelikli okullara yerleşmiştir. Türkiye Matematik Olimpiyatlarında ve Akdeniz Üniversitesi Matematik Olimpiyatlarında öğrencilerimiz altın madalyalarla dönmüşlerdir. Ayrıca TÜBİTAK Bilim Olimpiyatlarında öğrencimiz Zeynep Zümra Mert olimpiyatların birinci aşamasını geçmiş, şu anda ikinci aşama için hazırlıkları devam etmektedir. Öğrencilerimizin akademik başarılarının yanında sportif yeteneklerini de keşfedip ortaya çıkarılmasını önemsiyoruz. Okulumuzda satranç, futsal, voleybol, basketbol, yüzme gibi alanlarda etkin faaliyet göstermekteyiz. Yüzme dalında öğrencimiz Erol Kaan Özcan olimpiyat adayı olarak seçilmiştir. Öğrencilerimizin üretken olmasını da önemsiyoruz. Antalya'da yapılan Teknofest Festivali'nde 1 milyon 600 bin öğrencinin içerisinde öğrencimiz 8. olmuştur. Tekden Eğitim Kurumları olarak eğitimin kalitesini artırmak amacıyla bazı eğitim portalleriyle eğitim sistemimizi zenginleştirdik. Bunlardan bazıları P4C, TÇRX, ERTA sınavları, Multibem, çift dilli eğitim gibi. Öğrencilerimizi 21. yüzyıl becerileriyle donatıp kendi öz benliğinde yoğrulduktan sonra dünya insanı olarak yetiştirmek istiyoruz. Öğrencilerimizin kararlı, istikrarlı, bilgiyi kullanan, lider şahsiyetli, yüksek karakterli bireyler olmasını önemsiyoruz. Okulumuzda yapılan bütün eğitim faaliyetleri geleceğimizin teminatı sevgili öğrencilerimiz için.